Merhaba, ben Profesör Doktor Erdal Karaöz, Liv Hastanesi Rejeneratif Tıp Kök Hücre Üretim Merkez Direktörü olarak görev yapmaktayım. Yine bugünlerde çok konuşulan, çok tartışılan bir başka konu konvalesans plazma tedavisi diye adlandırılan bir yöntem. Aslına bakarsanız bu yöntem yaklaşık yüz yıllık geçmişi olan bir yöntem. Burada e, mekanizma şu: hastalığı, yani viral bir enfeksiyonu geçirmiş hastanın hastalığı tamamen geçirdiğinden emin olduktan sonra bir takım parametrelere bakılıyor ve o hastanın aferez adı verilen cihazlarla, plazmaferez denilen yöntemle plazmaları toplanıyor. Yine bir takım işlemlerden geçiriliyor ve o hasta olan insanlara uygulanıyor. Nedir o toplanan? Aslında hastalığı geçirmiş insanın virüse karşı geliştirdiği antikorlar. Ki bizim biliyorsunuz bağışıklık sistemimizin birkaç unsuru var. Bunlardan bir tanesi antikorlar vasıtasıyla vücudumuz kendini savunur. Bu antikorları üreten bizim plazma hücresi dediğimiz hücreler vasıtasıyla vücudumuz kendini koruyor. İşte bu antikorlar kullanılarak hastaları tedavi edebilir miyizin cevabını arıyor şu anda ülkemiz. Birçok farklı merkezde şu anda plazma tedavisi yapılıyor. Burada anahtar cümle doğru zamanda ve doğru şekilde elde edilmiş plazmayı vermek bence yine önemli. Doğru hastalara vermek çok önemli. Birçok vaka ki bizim de hastanemizde yaptığımız bir vakada başarılı sonuç elde edildi. Önemli olan bu plazma tedavisiyle, benim kişisel görüşümdür bu. İleride planlıyoruz bu tip çalışmaları. Kök hücre artı plazma tedavisinin ben kişisel olarak çok daha faydalı olacağına inanıyorum.